Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. CANECORSO Zeyna kanalına hoş geldiniz. Ee, yeni bir kanal açtık dostlarım. Ee, beni Oyun Kuşu Önder kanalından e, takipçilerimiz tanıyacaktır. Şimdi şu güzelliğimize şöyle göstereceğim. Ayrı bir kanala yapmak istedim. Ee, bizim güvercin kanalımız var. Ne haber? Zeyna. Ne haber? Ne haber? Sizi Zeyna'mızla tanıştıralım arkadaşlar. Zeyna'mız yavru. E, dişi bir CANECORSO yavrusu. E, soyu narkoz soyu. E, Recep Bayraktar abimizin biliyorsunuz narkoz köpeği vardı, çok güzel. E, bilmeyenler de YouTube'dan görebilir. Onun yavrusunun yavrusu dostlar. E, çok güzel bir yavru. Çok sevdiğim bir yavru. Zeyna'mız bugün kaçıncı günü? Tam iki hafta. Yarın iki hafta olacak bizimle. E, iki haftadır bizlerle dostlar. Onu böyle güzel bakıyoruz, seviyoruz. Şimdi ona bir yemek hazırladım. Ee, yemeğini vereceğim, bakalım beğenecek mi? Ee, onu size kayda alacağım dostlar. Böyle yavrumuzu göstereceğim. Yaşam koşullarını göstereceğim. Ee, ona nasıl yaşamlar hazırladığımızı anlatacağım. Ee, inşallah e, uzun bir ömrü olur. Bizimle güzel zamanlar geçirir bu yavrumuz dostlar. Ee, şimdi yavaş yavaş videomuza geçelim. Şimdilik durduruyorum. Yine açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu güzel Zeyna'mıza. Zeyna, ne haber? Konuş bakayım. Konuş kızım. Aferin sana. Konuşmayacağım mı? Konuşmayacağım mı Zeyna'm? Ee, şimdi onu güzel yemeğini hazırlayalım dostlarım. Şu anda bu mamayı kullanıyorum. Ee, veterinerimiz bunu tavsiye etti. Ee, başka tavsiyeler de aldım. Bakacağım, bu kuzu, kuzu aromalı, kuzu tadı olan bir e, kuzu etli yazıyor. Evet, kuzu etli bir mama. Çok bilmiyorum dostlar. Şöyle ben ilk defa böyle yavruluktan bir köpeği kendim sahiplenip besliyorum. Şöyle ki askerden önce çok köpekler besledik. Hani sokaklarda falan. Ben on üç tane köpek ardımda gezdiğimi biliyorum. Ama bu şekilde tam anlamıyla, yani profesyonel bir şekilde beslemek ilk defa oluyor. Kendi şahsıma, yani besleyenlerin yanında bulundum, onlarla zaman geçirdim, ettim ama kendim e, tamamen kendi bünyemde, kendi sorumluluğum altında İlk defa besliyorum arkadaşlar. Şimdi Zeyna'mıza bir mama hazırlayacağız. O nasıl olacak? Şimdi sizlere tarif edeyim. Şöyle evde ben ona bir şeyler hazırladım. Bakın bunun içinde ne var? Pirinç pilavı var. Ee, kıymalı patates yemeğinden. Bu iki kaşık pirinç pilavı var. Ne oldu? Sabret biraz. Ama biraz sabretmen lazım. Öyle olmaz. İki kaşık pirinç pilavı var. İki kaşık e, kıymalı patates yemeği vardı. Haşlanmış patates. Onu böyle çatalla ezdim. Onu karıştırdım. Biraz böyle ufak ufak ekmek parçaladım içine. Ve ev yoğurdu. İki kaşık da böyle dolu dolu ev yoğurdu koydum. Güzelce karıştırdım dostlar. Şimdi çok güzel bir mama oldu. Tabii ki ona kendi mamasından da koyacağım. Şöyle açalım mamamızı. Şöyle kendi mamamızdan koyacağız.
Biraz daha koyalım. Bunu tek seferde vermeyeceğim evde hazırladığımı. üç öğüne bölüştüreceğim. Ee, Zeynamızı günde üç öğün besliyorum. Şöyle ufak bir kaşığımız var. Onunla aktaralım bu mamam evde hazırladığım ev yemeğinden de. üç öğün besliyorum. Sadece bugün sabah gelemedim. Şu an öğlen aşırı sıcak var. Bugün sabah gelemedim. Hafta sonu bugün. Hafta sonu olduğu için bu sabah gelemedim. Hafta içi sabah, öğle, akşam geliyorum. Zeynamızın ihtiyaçlarını karşılıyorum. Çok güzel bir şekilde bakımlarını yapıyorum. Yemek olsun, gezme olsun, e, tuvalet ihtiyaçları olsun. Bunları güzelce karşılıyoruz. Şimdi bunu böyle karıştıracağım arkadaşlar. Bakın sadece mamayla beslenmesine gönlüm el vermiyor. O yüzden böyle ekstra takviye gıdalar da veriyorum yavrumuza. Biraz daha bu evde hazırladığım öğünden vereceğim. Evet. Mamasıyla da karıştırıyorum. Bunu böyle her gün yapmıyorum ama evde hazırladığımı her gün yapmıyorum. Yani bir gün full mama yes yiyor. Yani ikinci gün böyle mamayla karışık ev yemeği hazırlıyorum ona. Bazen makarnalı öğünler hazırlıyorum. Daha böyle tam katı gıdalara tam geçiş yapmadı. Geçiş yaptığımda ona tavuklar, daha fazla seçenekler de yapacağım. Ee, bakalım bunu beğenecek mi yavrumuz şimdi? Şunu geri kapatalım. Zeyna, karnın acıktı mı? Karnın acıktı mı benim güzel kızım? Şu anda çok sıcak arkadaşlar. Öğlen şu anda. Saat iki. Aşırı derecede sıcak var. Şimdi Zeyna'mız e, hem sıcaklardan dolayı çok böyle kaliteli yemiyor. Hem de yediğini de büyümeye, kemik gelişimine verdiği için önümüzdeki süreçte biraz zayıf gözükebilir ama asla ve asla beslenmesinden ödün verilen bir hayvan olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Yani kendim yemem, onu yediririm. Değil mi Zeyna? Bir bak bakayım. Dur gel. Gel kızım. Gel bakalım beğenecek misin? Gel benim aşkım. Otur bakayım önce. Gel. Su mu içeceksin? Tamam, suyunu iç. Yeni kanalımıza da, Zeyna'nın kanalına da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Otur. Zeyna. Otur bakayım. Otur. Otur. Zeyna. Aferin sana. Aferin. Şimdi mamana bakabilirsin. Aferin benim kızıma. Bakalım beğenecek misin aşkım? Ee, böyle yavrularda yavru köpek büyütürken, yavru mamasını yerken böyle ufak ufak ona dokunun arkadaşlar. Ufak ufak böyle onun şimdiden adapte edin ki yarın bir gün böyle mamasına yaklaştığınızda veya biri yaklaşırsa saldırmasın. Çoluğunuz çocuğunuz yaklaşabilir. Bir şey olur. Şimdiden böyle. Bu şu anda e, Tam altmış günlük arkadaşlar. Tam iki aylık. Tam iki aylık bir yavru. Ee, bunun anneden ayrıldığından itibaren artık eğitim süreci başladı. Ee, ufak ufak onu eğitmeye başlıyorum. Kuşlarımı alıştırıyorum. İşte gezdiriyorum. Otur, kalk gibi şeyleri alıştırmaya çalışıyorum. Ee, en önemli komutlardan biri de bırak olacak. Ee, bırak ve gel. Şu an bu yavru olduğu için, çocuk olduğu için gelden çok anlamıyor. Mesela şuraya doğru gezmeye çıkıyorum onunla. Yakında öyle videolar da gelecek zaten. Garaja doğru gezmeye çıkıyorum. Birini gördü mü hemen koşuyor yanına, oynamak istiyor falan, üstüne atlıyor. Gel diyorum, anlamıyor tabii ki. Ee, bu bir eğitim süreci. Ee, inşallah zamanla onu da öğrenecek. Yemeği de bu arada çok beğendi. He kızım? Beğendin herhalde aşkım. Maşallah sana. Evet, beğendi dostlar. Onu tek seferde yemeyecek. Ee, mesela şimdi yiyecek yarısını falan. Tek seferde yiyebileceğini sanmıyorum. Sonra bir yarım saat falan ben bunu böyle hava aldıracağım, gezdireceğim. Şuralarda bir tur attıracağım işte. Tuvalet ihtiyaçlarını falan giderecek. Geldiğinde de kalanını yer. Şu anda hepsini bitireceğini sanmıyorum. Ee, Zeynep'e bir kafes yaptırıyorum. Zeynep'imiz şu anda bu kulübede kalıyor. İçinde böyle çeşitli birkaç oyuncağı falan var. Ee, sürekli kapalı kalmıyor. Sakın aklınıza öyle bir şey gelmesin. Sabah öğle akşam zaten ben buradayım. Ee, sabah öğle akşam. Sabahları bir buçuk saat. Öğlenleri yarım saat kırk dakika. Akşamları da bir buçuk saat Zeynep'imizi açıyorum. Ee, ve burada yakın bir abim var benim. Ee, aramın çok iyi olduğu yakın bir abim. O da açıyor, ilgileniyor ee, gün içinde zaman zaman. O yüzden e, burada kalmasında şu anda bir sakınca yok. Ama tabii ki ben o hayvanı öyle bırakmayacağım. Şuraya arkadaşlar. Tamam kızım sen ye, ben buradayım. Ye bir tanem ye. Ben, ben çekildim yanına, o da yemeği bıraktı. Şuraya şöyle tel kafes yaptırıyorum. Çok yakında şöyle bakın parmağımın hizasından. Şöyle kare bir şekilde tel kafes. İçine de kulübesini koyacağım. Burada kapısı olacak. Ee, güzel bir tel kafesi olacak dostlarım. Zeyna'nın yeri orası olacak. Ben tabii ki yine sürekli geldikçe onu açacağım, gezdireceğim. Yine kafesin içinde kapalı kalmayacak bu kızımız. Ne oldu? Ne oldu mama? Mama ne oldu Zeyna? Heh, ye kızım ye. Ben yanından ayrılınca yemeği bıraktı ya. Gel. Gel aşkım gel hadi. Hadi devam et. <clears throat> Böyle yeni kanalımızın ilk videosu olmuş olsun. Ee, kanalımıza da beğeni ve yorumlarınızı, abone olmanızı e, rica ediyorum. Yani herhangi bir beklentim yok kanalda, çok büyük büyümesini falan beklediğim yok. Herhangi bir gelir elde etme amaçlı değil. Ee, sadece oyun kuşu, taklacı güvercin videoları yapıyorum. Ee, Zeyna'mızın da videoları olsun. Zeyna'mıza has. Ee, oyun kuşu kanalımızda da tabii ki Zeyna gözükecek. Güvercin uçururken, işte güvercinlerle ilgili videolar yaparken Zeyna'mız orada da tabii ki gözükecek. Ama ben istedim ki işte Zeyna'mızın beslenme, e, oyun, gezi gibi videoları için ayrı bir kanal olsun.
<clears throat> Çünkü yani güvercin seven köpekten hoşlanmayan insanlar olur. Ya hoşlanmayan derken izlemeyi tercih etmeyen demek istiyorum. Yoksa her insan bunları sever ya. Ee, ondan sonra köpeği izlemek isteyip güvercinden sıkılanlar olabilir. O yüzden böyle bir karar aldım. Hadi ye kızım, aferin sana. Bakın şu anda yarısını falan ortalama yedi. Aferin benim güzel kızıma. Çok sıcak arkadaşlar. Bakın hayvan güneşe çıkamıyor. Ben de çıkamıyorum. Ha, o yüzden bugünkü videomuzu kısa tutacağım. Zeyna. Bana bak. Dur. Bir selam ver bakayım. Gel. Zeyna. Selam ver bakayım. Konuş bakayım kızım. Yok. Zeyna. Konuşmak istemiyor musun? Şu anda diyor ki ya bu sıcakta beni bırak ya diyor. Ne konuşması? Ben diyor burada serinlemesini bekleyeceğim diyor. Değil mi kızım? Normalde konuşuyor da. Ben böyle yapınca cevap veriyor, bir şeyler söylemeye çalışıyor. Şu an pek oralı olmadı. Ne yapıyorsun sen orada bakayım? Anlat bakayım, anlat. Neler yapıyorsun sen? Yok. <laughs> Umursamıyor dostlar. Bu da büyük ölçüde sıcaktan dolayı. Ee, böyle yemeğimizin bir yemek şey Zeyna'mızın bir yemek videosu olmuş oldu. Kızım. Ya öyle gelirsin arkamdan. Çıkalım mı güneşe? Gel çok hadi. Gel. Çok az çıkalım gel. Gel Zeynep. Gel kızım benim. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Oynamak mı istiyorsun? Ama çok sıcak. Konuş bakayım. Bana mı saldıracaksın? Konuş. Zeyna gel buraya. Zeyna bana bak. Bana bak kızım. Hayır öyle her gördüğü... Hayır ne o? Hayır yok öyle bir şey. Gel. Bakın gö- gölgeye kaçtı arkadaşlar. Çok sıcak. Gel kızım gel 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 gel. Tamam gel gölgede dur gel. Ya sen neler buluyorsun oralarda gel. Gel buraya. Buraya gel. Otur. Otur. Otur kızım. Aferin sana. Şu tasma da hala onu rahatsız ediyor. Tasmaya alışamadı. Yani tasma ve kayışa onu alıştırmam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım daha çok eğitim süreci var Zeynep'imizin. Gel kızım. Gel hadi gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Ne var? Ne var? Konuş bakayım. Ne var? Aferin benim güzel kızıma. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ee, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomuzu da bu şekilde sonlandırıyorum. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.